Şşt Beşoş, ne yapıyorsun lan burada?
Hiç, Aslan abiyi bekliyorum. Yukarıdan bir şey atacakmış da.
Ne gibi şey lan?
Ne bileyim, izahat yapmadı. Bekle dedi, bir şey atacağım dedi.
Enteresan, ne açacak acaba?
Ne bileyim, bekleyip göreceğiz bakalım ne atacaksa.
Ah anam anam ben Allah Allah. Çantaymış lan, bir şey zannettim ben de, Allah Allah. Anam! An itibariyle bayılıyorum ben galiba.
Hadi bakalım. Bu da sonuncusu. Lan Tapir, Beşer. Ne oldu lan size? Tapir! Arkadaş bu mahallede neler oluyor ya? Dur, onu koy şöyle. Ya onu burada bırak. Sonra kayboldu mayboldu deriz. Bırak dursun.
Sen bir dahisin babacığım.
Eyvallah, bazen kafam çalışıyor.
Keşke ben de gelebilseydim.
Bunlardan ses çıkmıyor. Nereye geliyorsun yavrum? Sen evde kalacaksın, evdekilere bakacaksın. Sen benim gözüm kulağım olacaksın. Bunu anlatmama gerek yok yani.
Doğru söylüyorsun.
Hem bir daha iklim şartları falan soğuk olacağı için.
Hem bu fırın sütlaçlarını yalnız bırakmaya gelmez.
Bunlardan ses seda yok. Evet doğru söylüyorsun kızım. Sakın ola ki gözlerini onlardan ayırma. Anlatabiliyor muyum?
Ayıp ettin. Çok fena salça olacağım onlara.
Aferin be koçum benim.
Aslanım benim.
Ay ben kızım ver. Aslan sen de. Hadi, hadi. Anne. Ay, ay, ay.
Ay ne oluyorsun be? Arkandan arı mı kovalıyor?
Ay anneciğim çay servisi yapıyorum. Tamam kızlar.
Anne ne yapıyorsun ya?
Çok mu acele ediyorum? Farkında değilim. Hay Allah.
Madem başarabileceğine inanıyorsun dene bakalım. Beni ilgilendirmiyor.
Sağ ol babacığım, bana güvenebilirsin.
Herhalde. <laughs> Selam. Günaydın.
Ne oluyor ayol? Ne deniyorsunuz?
Arkadaş tek başına okula gideceğini sanıyor da onu konuşuyoruz yani.
Gideceğim ki göreceksin.
Kolaysa git bakalım kızım, hadi göreyim.
Oley, bugün okula kendim gidiyorum.
Nasıl yani? Bu kadar kolay mıydı?
Ben de ona soruyorum yani. Kolaysa git diyorum. Başarabilecek misin bakalım tek başına? <laughs>
İyi, o zaman ben de denerim.
Dene kızım, tutan mı var? Bak serbestsiniz işte. Git nasıl gidiyorsan git. <laughs>
Ciddi misin?
Yani yüzümde maymun mu oynuyor anlamadım yani. Tabii ki ciddiyim lan. <laughs>
Ha bir dakika ya, bir dakika. O zaman ben de gidiyorum okula tek.
O zaman sen de tek git. Aradan çık.
Yaşasın be, yaşasın.
İnanamıyorum.
Vallahi ben de inanamıyorum.
Hele ben hiç inanamıyorum. Bunlar hayatta tek başına okula gidemezler. Bana göre yani, bilmiyorum hani öyle baktım da yani tespit benim tespitim. <laughs> Neyse ben kaçayım, hadi görüşürüz. Geç kaldım.
Aha, Aslancığım bekle. Beni de bırakır mısın lütfen?
Sen nereye gidiyorsun hayatım?
Nereye gidiyorsun ayol sabah sabah?
Pazara gidiyorum anne, biliyorsun. Güzel şeyler erken bitiyor. Benim de erken gitmem lazım.
Doğru. Dur ben de geleyim.
Aa, otur anneanneciğim sen otur otur, ne güzel muhabbet ediyorduk.
<laughs> Çok iyiydi. E hadi çıkalım bari yavaş yavaş.
<laughs> Yok biz pazara mazara gidiyoruz.
E hadi görüşürüz.
Acelemiz var.
Saçmalama. Hadi bay bay. Kolay gelsin.
Bunlar bir numara çeviriyor.
Ne alakası var ya, boş ver. Nasıl gidiyor senin
Efendim?
Nasıl derler, sürçülisan ettiyse kafyona.
Afyon'a değil o salakçık, amfora.
Efendim?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.